Evet arkadaşlar, Oğuzhan Oyunda'nın yeni bölümü, ilk bölümüne hoş geldiniz. Burada sizlerle Skyblock çekeceğiz. Hani Skyblock, evet. Oğuzhan tam olarak bilmiyor oyunu. Hani bilmiyorum, daha görmedi herhalde fazla bir şey.
Kafanı kırarım ha. Bak bak bak, elimde çekiç var bak.
Cobblestone kab
Kazma var.
nereden buldun? Adamların bir ha az evvel adam attıydı. <laughs> Oradan yakaladık falan. Değil mi Oğuzhan? Şimdi Skyblock'ta rehber olarak başlayacağım ve rehber videosu çekeceğiz. Yani nasıl Skyblock oynayacağınızı göstereceğiz. Bir serverdayız. Online bir server.
Bana kırarım.
Başlayalım. Ben hatta ben ada kurdum az evvel. Daha bir şey yapmadım. Gir, yani ilk ikinci girişim ne yani ilk ada yeni.
Geleyim mi? T P'ye atayım mı?
Dur, T P atmayacağım bunda Oğuzhan. Ben sana istek göndereceğim. Ada neydi lan? Unuttum bak, bir şeydi de. Hmm. Ada dur dur dur. Ada davet de hatırladım. Ada davet yazarak davet arkadaşınızın ismi. Oğuzhan. Ben Oğuzhan'la yapacağım için ada davet Oğuzhan otuz üç yapmam. Oğuzhan da ada kabul yazacak. Şu an videoyu Oğuzhan çekiyor. Ben Efsane otuz üç.
Heh, geldim. Al, lan oğlum yere düşüyor gibiydim.
Nerede? Oğuzhan nereye gittin lan? <laughs> Nereye geldin Oğuzhan?
Ben oğlum sen neredesin?
Ada kabul yazdın mı sen?
Ee?
Allah bilir neredesin Oğuzhan. Ağacı falan yok mu oğlum orada lan?
Var.
Bir daha atayım lan. Adanıza katıldı diyor Oğuzhan. E insan aşağı Oğuzhan, tepede misin?
Oğlum seni görüyor musun sabahtan böyle? Bak bak bana bak.
Oğuzhan neredesin?
Arkandayım.
Arkamdasın. Hani? Hani? Önünde adam vampir gibi gizli gizli geldi ya.
<laughs> Ay.
Neyse neyse ağaç, evet, yapraklar çok önemli olsan bir tanesi bile yere düşmemeli. Çok önemli.
İnşallah düş.
Hani ah bir tane düştü bana. Çok güzel.
Ben kırdım, sen al. Aa bir tane var bak şu üst köşede bak, gördün mü?
Aa evet. Onu da bir oldum. Üç tane oldu lan. Sende var mı? Oğlum bak.
Ya al al, bir tane oldu.
Aa düş. Oğlum sen shift'e basarak göre dışarı gidiyorsun falan hani hani. Sakata gelmeyelim. Hani ağacı kesebiliriz artık. Oğuzhan mıknatıs gibi bütün itemleri çekiyorum. <laughs> Ağlamadım. Ay yine bana geldi Hasan. Oğuzhan al sen kes ya aman. Şimdi cobblestone generator yapacağız. Sınırsız taş yani taş yani cobblestone yani kırık taş makinesi yapacağız. Oğuzhan şu an bütün ağaçları kırma, hani iler, biraz genişleyince kömür falan lazım. Hatta a, Oğuzhan sen saplingleri diz bence de. Şu şekilde. Şu şekilde yeterli olacaktır. Evet.
Şimdi Oğuzhan da bilmiyor. Cobblestone generator yapacağız.
Biliyorum lan. Şuraya kırıyor, kırıyor. Sonra buraya kırıyor.
Tabii tabii. Söylesem yapamam oğlum. Obsidian yapan sen dur. Zaten lav bende de. Oğuzhan çekilir misin? Lütfen. Dur şimdi nereye yapalım? Bura gelirse tamam, burayı iyi. Sen bana bırak Oğuzhan. Şimdi.
Kırayım mı?
Evet Oğuzhan kır. Aferin. Oğuzhan kırdı değil mi?
Sen kırdın oğlum.
<laughs> Hop. Taş makinemiz hazır. Sen şeyleri bana atsana. Wood'ları. Odunları at. Odunları lava atma, bana at. Tamam güzel. Şu an yarısını bırakacağım ben bunların. Hatta bir tanesini alayım. Şöyle dört tane falan.
Burayı böyle genişletince ne oluyor sonunda?
Yani ya genişliyorsun ya durmadan. Ama biz şu an benim bir mantığım var. E, genişlemeyeceğiz. İleride genişleyeceğiz. Yani görürsün.
Mustafa'nın neresini görüyorsunuz?
Ya görürsünüz.
Mustafa'nın neresini görüyorsunuz?
Şu an Oğuzhan'ın ne düşündüğünü arkama <laughs> bakamıyorum artık. Yani artı on sekize geçmeyelim lütfen. Dur Oğuzhan, ben bir tane şey yapayım, kazma yapayım. Sana da taş kazma atarım şimdi.
Ver bana.
Bir ta Oğuzhan bir çekil, kazamıyorum. Lava lan, baga gelen lava, lava girer işte öyle. Bir çekil. İşe yaramaz Oğuzhan, daha bir tane taşımız oldu. Ama bundan yani on stack falan bayağı toplanma, yani video ilk başta rehberden sonra.
Ben parmağımla, ay, elimle kırıyorum, sana da işler mi o?
Hayır. Bak sana da vuramıyorum.
Yardım olur mu?
Al. Bak o sana, sana taş veriyorum.
Ben de şuradan kırmaya başlayayım.
Değerini bil. Al.
Hani? Ben kırayım lan az daha sen.
Hemen koşa koşa gidiyorum. Hemen koşa koşa gidiyorsun değil mi?
Sen işini yap, ben az daha yapayım.
Oğlum arkayı kırma. Otomatik ama lan dur. Adam otomatiğe bağladı ya. İyi mi? Oğuzhan topraklar çok önemli ha, aşağı düşmemeli. Kaç toprağın var şu an?
Bir.
Sandığa koy bence. Bence de sandığa koymak iyi. Ben sandığa koyuyorum. Dur hatta ben kendime şey yapayım.
Daha oğlum lava gitti lan. Taş.
Gidiyor, çok gidiyor. O önemli değil. Sınırsız olduğu için o lav gitmediği sürece bize marketi göz şey birazdan size mob alanı gösteririz. Hani marketi var işte online'da. Otomatik taş kazma da yolu da var. Bilmiyorum, çoğu kişi bil, var biliyor mudur?
Nasıl lan?
<laughs> O zaman bütün taşlarını <laughs> alıyorum.
Yapma lan. Ri, ri, ri.
<laughs>
Kafana kırarım ha. At, taş yok mu taş? Taş yok mu taş?
Hatta biraz genişlesek mi?
Lan yürü git.
Hani gel olsan dışarıyı gösterelim.
Ev böyle arkadaşlar, manzara. Yıldız manzaralı. Zıpladığınızda bulutlara değer.
Müthiş yani, müthiş. Yükseli, yüksekliğimiz bin yüz yirmi beş metredeyiz. Oğuzhan bak, yani ben şu an blokla kesmiyorum. Bir ara ben koydum. Lavın üstüne yanlışlıkla şeyi koydum.
Ne?
Taş koy, şey elimdeki bloğu koydum. Toprak mıydı taş mıydı? Lavımız gitti. Sen de bu hataya düşme.
İyi bok yemişim.
Hop bir tane.
Yürü git.
Evet, Oğuzhan onu sansürlemek kolay olmayacak.
Ya oğlum yürü git.
Hadi Allah yandım Allah yandım.
Allah'ına kurban lan lav. Allah'ına kurban lan lav.
<laughs>
Ne oldu lan? Ne biçim
Hayırsız evlat.
farklı bir fantezi deneyerek lavda <laughs>
<laughs> Çok güzel ölüm şeyler farklı bir farklı değil. Oğlum sen şu an taşın içinde <laughs> görünüyorsun Oğuzhan lan. Harbi bir zıplasana, bir zıplasana.
taştı.
Oo, oğlan taşı dışarı attın Oğuzhan. Oğuzhan bir zıplasana. Ha oyun bug'a geldim. Oğlum sen taşların arasında geziyorsun lan. Harbi. Bak taş gidiyor lan, fırlatıyor bazen.
Mustafa!
Ben biraz şu hafiften geniş il- ilerleteyim şurayı hatta.
Etrafını kapat ya.
Hayır hayır kapatmayacağız. Dur ben. Hayır sadece ben genelde bunu yapmam ama ikimiz olduğumuz için.
Düşmek diye düşmek.
Hayır düşmeye alakası yok. Düşsen bir şey olmuyor adadan da. Genelde iki blok ve Oğuzhan taşlarını sandığa koysana alayım ben oradan. Sen bana atarsan sakat olur şimdi. Taşları at aga. Pinti teker teker koyma ha. Nerede lan bunun gerisi? Sadece küçük bir alancık kadar şey yapacağım. Sonrası yapmayacağım zaten. Sadece benim de taş kazabileceğim tek lavdan ikimizin taş kazması için yapıyorum. Hmm, bir saniye. Nasıl olacak? Şunu kazalım.
Lan oğlum bu kırılmıyor.
Nasıl, ne kırılmıyor?
Hakikaten kırıl. Bak bak bak. Heh, daha yeni daha yeni kırıldı.
Ya kırılıyor işte oğlum ya. İçtin. Dur şimdi. Bir tane taşımız gidecek olsan elveda. De.
Niye taşımızı götürtüyorsun?
Oğlum şuradakini al var o zaman. Oğlum ben niye shift'e basarak yürüyorum? İçtim herhalde lan, ben de içtim.
Değiştin keke.
Çal keke çal. Oğlum yanlış mı yapıyorum onu da bilmiyorum lan.
Senin ne amacı ne senin?
Ben de taş kazacağım. Ben de kazacağım. Sen ne göreceksin?
Amacı ne senin?
Kaç dakika olsa olsan kaç dakika oldu bir baksana.
Sekiz.
Olsan şu an yanabilirim. Sönebilirim.
İnşallah.
Elveda. <laughs> Nasıl hayırsız bir arkadaşımız var. Nasıl bir oo çok yani. Olsan şey dönmedi değil mi?
Ne?
Yani sen kazıyorsun şu an. Bilmiyorum şu an yani fail büyüklüğünde bir şey yapmış olabilirim. İnşallah yapmadım. Bug'a gel. Çok da büyük bir bug.
Lan oğlum ne oluyor lan sana?
Ben yani susuzluktan gidiyorum aga. Yani şeyden sudan gidiyorum yani.
O taş makinem oluşmuş aga. Hani güzel olmuş.
otuz iki tane taş yaptım.
Sandığa koy.
Tamam.
Bence yani. Ben öyle yapıyorum şu an. Bak ikimizin de kazabileceği için.
Tamam.
Dur şu an sen şunu da alayım. Ha burada para kazanmak biraz ben bir ara.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Ee, iyi günler.
Evet ilk ilk bölüm ilk bölüm bir şey yapamayız zaten.
Ee, ilk bölümün sonuna geldik.
Şu an taş toplayacağız falan.
Abone olmayı